Dün okulumuza bir köpek saldırısı meydana geldi. Saldırıda işte bir, bir beş öğrencimizde hafif bir yaralanma var. Yani öyle çok aşırı bir yaralanmamız yok Allah'a şükür öğrencilerimizde. İşte bir iki öğrencimizde birkaç dikişimiz var. Yani onların da gayet sağlık durumları yerinde. Yani devamlı haberleşiyoruz aileleriyle beraber. Şu an öğrencilerimizin durumu iyi. Çünkü müdürümüz dün bu olaydan sonra yani dün hastanedir, emniyettir ifadeler falan. Yani inanın kendisi çok koşuşturdu. Müdürümüz bu konuda öğrencilerimize destek oldu sağ olsun. Ya Pitbull'un bahçeye girmesi büyük bir ihtimal ya bu aradan girdi yan taraftan, çünkü güvenliğin görme ihtimali yok içeride. Ya da şu yandaki bakın duvardan o köpekler atlayabiliyor. Ya okulun bahçesinde bir tabii o an kargaşa oldu. Öğrencilerimiz dışarıdaydı. Tam bu alandalardı. Kimya bölümümüz, elektrik bölümümüzün orada. Yani biraz da öğrencilerimiz hayvan bahçeye girince hayvanı kışkırttılar. Yani hayvanın üzerine su attılar, etrafına toplandılar. Oradan idarecilerimiz öğrencileri uyardılar, bağırdılar. Yani çocuklar dağılın, çekinin, sınıflarınıza girin diye. İşte öğrencilerimiz de dinlemediler. Hala köpeği sevmeye, köpekle oynamaya başladılar. İşte o anda herhalde bir öğrencimiz kemerini çıkartıp boğazını sıkmış. Hani hayvanı kurtarayım hesabını atalım dışarı diye. O an köpek canavliyle yani oradaki öğrencilerimizden işte beş öğrencimize saldırmış. Hocamızın işte sopayla köpeğe değil de öğrencilere işte vurmaya çalıştığı falan gibi bir ifadeler çıkmış. Yani hem sosyal medyada hem haberlerde. Yani bu haber asılsızdır. Çünkü hocamız o sopayla köpeğe müdahale etmeye çalıştı. Yani köpeği öğrencilerden uzaklaştırmak, def etmek amacıyla, kovalamak amacıyladır. Yani kat'i suretle hiçbir öğrencimize bir teması yoktur. Çünkü olay anından itibaren gerekli olan bütün, yani okul idaremiz olsun, güvenliğimiz kayıtlarda da vardır. Belediyemizi, zabıta ekiplerini, ambulansı, polisimizi direkt hemen anında haber verilmiştir. Yani zabıtadan bu köpeği almak için geldiler arkadaşlar. İşte köpeği yakalayıp kendileri götürdüler hayvan barınağına.
Dün nasıl girdiyse okul bahçesine köpek girmiş. O en tehlikeli köpekten. Yani bu görevli neredeydi? Okul bahçesine köpek nasıl girebiliyor? Ya bu çocuklarımızı burayı teslim edemeyeceksek güvenerekten nereye teslim edeceğiz? Bir telefon geldi öğretmeninden, çocukları köpek ısırdı, hastanedeyiz. Hastaneye mi gidelim? Ha, karakola gittik ondan sonra. Karakolda ifade verdiler. Geldi yaralanmış çocuk, karnından ısırmış. E bunun bağırsakları dökülseydi dışarı ne yapacaktık? Altı tane çocuğu daha ısırmış. E hocalar toplanmışlar, köpeğe kovalıyorlar, çocuklar orada. E çocukları bir alın içeri, ondan sonra köpeğe mi kovalayacaksınız, polis mi çağıracaksınız, köpeliği mi, köpeğe mi yakalatacaksınız? Ne yapacaksanız ondan sonra yapın ya. Hocalar çıkınca bahçeye, o da çıkmış işte. Bahçeye çıkmış, hani nasıl olduysa orada dururken öbür çocuklara saldırırken dönmüş ona da saldırmış.
Korkmuş korkmaz mı? Tabii ki korkmuştur. Bütün gece uyumadı ağrıdan. Ağrı kesici verdik, pansuman yaptırdık. Şimdi yine geldik hastaneye.
Dün olay oldu bayağı. Köpek pitbull böyle okula girdi ilk. Böyle beş altı kişi arkadaşımız yaralanmış. Sonradan e, ben okula çıkmıştım. Eve doğru gidiyordum. Önüme bir köpek çıktı. O korkudan çöpün üstüne çıktım. Zıpladı filan, montum filan yırtıldı. Sonra okula geldiğimde zaten beş altı kişi bazılarının karnında, yüzünde filan yaralı, yarıklar vardı. Bazıları hastanede. Bazıları dikiş filan girmiş. Köpeği belediye gelmiş almış. Çok korktum abi vallahi, öyle girdi okula, herkesi peşliyordu. iki üç tane kızı zaten yüzünü falan parçalamış, kolunu falan hep parçalamış böyle.
Dün kimya duvarından pitbull girdi. İlk önce bir tane kıza saldırdı. Ondan sonra üç tane erkek çocuğunu yaraladı. Ee, ondan sonra köpeği dışarı attılar. Belediye güvenlikçileri aldı götürdü. Yani abi ben korkmadım da açıkçası millet korktu, yani herkes bir yana kaçtı.
Köpeğin kafasına tahtayla vurmuş abi. Köpek de sinirlenmiş işte, millete falan salmış. Bir tanesi kızın yüzünü falan parçalamış. Bir şeyler bir şeyler olmuş. Hastaneye falan götürdüler işte. Bir tane çocuğun da sırtını mı ne ısırmış. Çok korktuk abi ya. Kaçtık abi, yapacak bir şey yok. Köpeğin üzerine mi gideceğiz?
Resul şeyi getir, kelepçeyi getir Resul. Tamam, aferin, aferin, aferin. Aferin. Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin, sakin, sakin. Tamam. Sakin, sakin, tamam. Aferin. Çek, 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 çek.
Abi aslında saldırmıyor. Hoşmuş şartlar saldırdı.
Çek abi, çek, çek. Hani saldırdı dediler.